Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on bir Haziran Cumartesi gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Yine milli takımımızın da maçı var. Onu da değerlendireceğiz. Aynı zamanda sizlere e, zaten dokuz on tane maçı seçtik. Onları aktaracağız. E, basketbol maçımız da olacak. Onu da söyleyeceğiz. Bir tane skor karşılaşmamız olacak. Birazdan onu da aktaracağız. Hani e, skor tahminini bilen kardeşimizi yine Telegram V I P grubumuza alacağız. Değerli dostlar, bildiğiniz üzere işte bugün on bir Haziran Cumartesi. Ee, biz e, dokuz Haziran'da yine videomuzda güzel bir kuponumuzu tutturduk. Ee, İspanya kazanır, Gürcistan gol atar. Gürcistan zaten e, gol yemeden kazandı maçı, gol attı. Ee, İspanya'da bir sıfır dakika on üçte attı. Ondan sonra maç öyle bitti. Yine kazandırdık, şükürler olsun. Yine yüzümüz kara çıkmadı. Aynı şekilde WhatsApp grubumuzda da canlılar ve kuponlarımızda kasa yönetimi yaparak devam ettik. Ee, bu şekilde güzel güzel gidiyoruz. Uluslar Ligi'ni sevdik mi? Sevdik. Zaten biz maç olsun, isterse Uganda Ligi'nde olsun takip ederiz, severiz, kazanmaya devam ederiz. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında ve yorumların sabitlenmiş kısmında e, Telegram e, link grubumuz var değerli dostlar. Oradan aramıza katılmayı unutmayın. Herkese açık, ücretsiz bir şekilde Telegram grup linkimiz orada. Hemen e, oradan tıklayarak aramıza gelebilirsiniz. Katılmayı unutmayın. Oradan da maçlar ve kuponlar paylaşıyoruz. Şimdi değerli dostlar şöyle söyleyelim. E, Hollanda ile Polonya'nın karşılaşması var biliyorsunuz. Bugün on bir Haziran Cumartesi günü saat yirmi bir kırk beşte. Bu karşılaşmanın skorunu doğru bilen dört kişi Telegram V I P grubumuza alacağız. Maçın skorunu nereye yazıyorsunuz? Hemen aşağıda yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Hollanda Polonya maçının skoru iki bir, üç bir, dört bir, beş bir, bir bir, sıfır sıfır, deplasman kazanır vesaire her neyse işte yani skorunuzu yazıyorsunuz. Bilen dört kişiyi Telegram V I P grubumuza alacağız. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ee, yazdıktan sonra da e, skorunuzu eğer bildiyseniz gelin lütfen açıklama kısmındaki linke tıklayarak oradan paylaşıyoruz zaten. Kim bildiyse onun e, ismini yazıyoruz oraya kazananların. O şekilde paylaşıyoruz. Bize ulaşmasını istiyoruz. Bazı arkadaşlarımız görmüyor galiba. Öyle bir hak kazanıyorlar grubumuza girmek gibi ücretsiz bir şekilde. O yüzden kaçırmayın değerli dostlar. E, açıklama kısmındaki e, Telegram grubumuza da gelerek oradan faydalanın onlardan. E, şimdi skorumuzu sorduk. Maçlarımıza geçelim. Yine iki tane böyle uzaktan maç verelim değerli dostlar. Bu kez Japonya'dan verelim. Japonya Lig Kupası playoff'tan biliyorsunuz. E, oradan verelim. E, bir ön, yani dokuz Haziran'da verdiğimizde de orada bir yanlışlık olmuştu. E, deplasman bir buçuk üst diyeceğimize oranları falan her şey aynı. Sadece ev sahibinin adını söylüyoruz. E, ama onu da yorumlar kısmında düzeltmiştik. Videoya başlarken zaten üçte üçle kazanarak başlamıştık. Sonra da kuponumuza getirmiştik. Bugün de inşallah öyle olur. Hiroshima Sapporo karşılaşması var değerli dostlar. İlk maçı ev sahibi üç sıfır kazandı. Büyük bir avantajı var zaten burada. Ama ben burada deplasmandan bir gol bekliyorum. Deplasman sıfır beş üstün oranı bir otuz beşti değerli dostlar. Onu değerlendireceğim.
Bir sonraki maçımız Bellmare Cerezo Osaka karşılaşması, Osaka karşılaşması değerli dostlar. Burada Osaka maçına da karşı gol var alacağız. bir yetmiş bir oranı var. İlk maçı Osaka bir sıfır kazanmıştı kendi evinde. Zor bir karşılaşma olmuştu. Bunun da oranı bir yetmiş bir, karşı gol varının oranı. bir yetmiş birden de bunu alacağım. İsterseniz küçük bir şekilde bunu değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Onu söyleyelim. Ondan sonra şöyle yapalım. Basketbol maçımızı da verelim. Ondan sonra da Uluslar Ligi'ne geçelim isterseniz. Ee, Efes Fenerbahçe'yi kendi evinde ağırlıyor. Karşı olduğum bir nokta var değerli dostlar. Şimdi milli takımda maç günleri aynı olabilir bunların ama bari saatini değiştirin. Yani bir saat önce alın ki milli maçı da tam izleyelim. Çünkü dördüncü periyotun ortasında milli takımın maçı başlıyor. O zaman da sıkıntı oluyor. Bir önceki maçta öyle olmuş yani. Sonuç olarak o maçta izlerim. Ben Galatasaraylı olarak Efes Fenerbahçe maçını bahis almasam da izlerim. Çok keyifli oluyor. Sonuçta final. Türkiye'nin en iyi iki basketbol takımı karşılaşıyor. Ee, baktığımızda da milli takımımızın da maçı var. Hangisini izleyeceğiz? O yüzden bence saat konusunda biraz dikkat etmeleri gerekiyordu. Ee, bahisimize gelince biraz riskli olacak. Sürpriz değil, riskli olmuş olacak. İsteyenler değerlendirsin. Yani şöyle bir şey biliyorsunuz, benim mottom var. Battım bittimciler almasın. Fenerbahçe kazanır diyeceğim. iki otuz üç oranı var. İlk iki maçını aldı Fenerbahçe. Bu maçı da alırsa şampiyon oluyor biliyorsunuz. Bence Fenerbahçe alacaktır diye düşünüyorum. üç sıfırla seriyi sonlandıracaktır. E, maç sonucu ikinin iki otuz üç oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz diyerek geçelim Uluslar Ligi'ne. İrlanda İskoçya'yı ağırlıyor değerli dostlar kendi evinde. Biliyorsunuz bu e, grupta bütün takımlar birbirleriyle neredeyse denk gibi. Yani Ermenistan'ı çıkarsak. E, şöyle bir şey var. Bütün takımların üç puanı var. İrlanda'nın sıfır puanı var. İrlanda iki defa mağlup oldu burada. E, bir önceki maçında da Ukrayna'ya Ukrayna'ya mağlup olmuştu. Bizim kuponumuzda Ukrayna deplasman sıfır beş üstümüz vardı. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim değerli dostlar. Ee, ben maçta bir buçuk üst gol bekliyorum. Yani maç geneli bir buçuk üstünü de önereceğim size. bir otuz yedi oran açmışlardı. Yüksekti bence. Ee, bilmiyorum, belki düşebilir. Daha da yükselebilir. Çünkü e, mesela Malta maçına da biz bir buçuk üst aldığımızda bir otuz yedi oran bir kırk ikilere falan çıkmıştı. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. İsteyenler karşı gol varını da alabilir. Riske gidenler. Ben riske gideceğim. Karşı gol varını alacağım ama burada videodaki ana tercihim bir buçuk üst olmuş olacak. Size önerdiğim. Her iki takımın da e, öne, özellikle defans oynadığını bildiğimiz için, yani ağır oynadıkları için, katı savunma yaptıkları için e, oran yüksek zaten böyle. Ama ben İrlanda'nın puana ihtiyacı olduğu için, özellikle de moral anlamında, mental anlamda ihtiyacı olduğu için e, İskoçya karşısında daha etkili oynayacağını düşünüyorum. Bir önceki maçında Ukrayna'ya karşı o kadar pozisyonu atamamışlardı. Bu maçta değerlendireceklerini düşünüyorum. İskoçya'da zaten bir açıldığı zaman gol yerken de atarken de devamı geliyor. O yüzden ben gol ve gollerin çıkacağını düşünüyorum. bir buçuk üstünü sizlere öneriyorum. Geçiyoruz. Aynı gruptan Ukrayna-Ermenistan karşılaşması var değerli dostlar. İsteyenler ev sahibi bir buçuk üstü alsın. bir otuz oranı vardı. Ama iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. Ee, ev sahibinin dört sıfıra yakın bir galibiyet alacağını düşünüyorum Ukrayna'nın. O yüzden iki buçuk üstünü değerlendireceğim. bir elli oranı var. Ermenistan galibiyeti de vardı, tamam. Bir önceki maçında da çok gol yemeden mağlup oldu iki sıfır gibi.
E, ama şöyle bir şey söyleyeceğim değerli dostlar burada. Ermenistan da bazen dağıldığı zaman hani o oyun kurgusunu kaybettiği zaman zaten yıkılıyor. Ermenistan normalde e, futbolda severim. Alırım zaten yanıma canlıdan özellikle. E, burada da şöyle bir şey söylüyoruz. İşte iki buçuk üstün oranı bir ellidir. Bize ideal görür işimizi. bir elli orandan iki buçuk üstünü alacağız. Ben Ukrayna'nın en az üç gol atacağını düşünüyorum. dört sıfır gibi de skor bekleyeceğim oradan. E, dört sıfırda kazanacağını düşünüyorum. Oradan geçiyoruz Galler'le Belçika karşılaşmasına. Belçika'yı biliyorsunuz bütün e, yani o Hollanda'dan <laughs> yediği dört golün acısını gitti Polonya'dan çıkarttı. Orada da ilk golü yedi. Karşı gol var almıştık değerli dostlar. Kuponumuz da vardı. Yine kuponumuz olmamıştı. Zaten WhatsApp'ta e, ana kuponlarımız e, maşallah diyelim nazar değmişiz. Seriye bağladık. Gidiyoruz orada. E, altı tane attılar biliyorsunuz. Özellikle yani orada yine atamadı Batshuayi. Yine direklere takıldı. Enteresan bir şey var. O adamın acilen böyle bir hamama falan bir şeye gitmesi lazım galiba. Ama baktığımızda burada Belçika'nın Galler karşısında ben yine kazanacağını düşünüyorum. Galler de bizim WhatsApp'ta karşı gol var almıştık Hollanda maçında. bir sıfırdı dakika yetmiş beşte mi ne çok yüksek orandan K G aldık. Öne bir bir yakaladı, sonra Hollanda iki bir yaptı. Bizim bahisimizi de getirmişti. İki bahisimizi hem K G'mizi hem deplasman bir buçuk üstümüzü. Ee, şimdi Galler açısından baktığımızda Dünya Kupası'na gidecekler. Onun sevinci var. Hala sevinçleri sürüyor bu arada, onu söyleyelim. Oyuncular e, maç önlerinde falan açıklamalarında. Belçika'da şöyle bir şey var. O Hollanda onların bir aklını başına getirmiş. E, böyle bir sendelemişlerdi. Polonya'da ilk golü atınca daha da akılları başlarına geldi. E, burada deplasman bir buçuk üstünü tercih eder miydim? Ederdim ama etmeyeceğim. E, maçın bir sıfır olma ihtimali var. Ben Belçika'nın kazanacağını düşünüyorum. bir altmış altı orandan maç sonucu iki diyoruz. Bir sonraki maçımız Macaristan-Almanya karşılaşması. Macaristan'ı biliyorsunuz bir ara Almanya iki tane atmıştı, iki sıfır öne geçip sonradan iki iki yapmıştı durumu. Ee, Avrupa Şampiyonası'nda. Ee, Macaristan yine gol de attı. İtalya'ya da golünü attı. Hani bu maçta Macaristan'dan gol bekler miyim? Biraz sıkıntılı olabilir Almanya'ya karşı. Almanya İngiltere karşısında biz karşı gol var almıştık. Kuponumuz da vardı. Yine kuponumuzu getirmiştik orada. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim. E, Fransa'yı gördüm biraz Almanya'da. E, golü attıktan sonra biraz böyle duruldular falan ama golü atana kadar çok etkili atak, ataklar yaptılar. Büyük ihtimalle Almanlar Fransızlardan daha disiplinlidir. E, İngilizler bunu Almanların aklının başına getirmiştir diye düşünüyorum. E, deplasman bir buçuk üstünü alacağım. bir otuz yedi orandan. Kornerden önerim bu maçta korner açılmamıştı. Normalde korner alırdım. İsterseniz korner açıksa korneri de alabilirsiniz değerli dostlar. Deplasman bir buçuk üstünü aldık. İngiltere ile İtalya karşılaşması vardı. Şimdi biliyorsunuz bu, bu iki takım Avrupa Şampiyonası'nda finalde oynadılar en son karşılaştıklarında. Ve finalde penaltılarda İtalya kazanmıştı. İngilizler daha etkili başlamıştı e, maça. Hatta Luke Shaw'un golüyle de bir sıfır öne geçmişlerdi. Sonrasında ikinci yarıda eşitlik geldi ve devamında da e, finali e, İtalya kazanmıştı. Bizim de o zamanki videomuzdaki bahisimiz hatta bu maç özelinde yani İngiltere-İtalya final maçında her iki yarıda da eşit gol olur demiştik. İlk yarı bir tane oldu, ikinci yarı bir tane oldu. Orada da kazanmıştık.
E, şöyle bir şey söyleyeceğim İngiltere-İtalya karşılaşmasında. Ben yine ilk yarıda bir gol bekliyorum. İlk yarı sıfır beş üst diyeceğim değerli dostlar. bir otuz beş oranı vardı değerlendirmek isterseniz. İsterseniz bunu dakika on beşte falan alırsanız on ikinci on üçüncü dakikada bir ellilerde falan alırsınız. Ee, ve şöyle bir şey yorumda bulunacağım maç özelinde. İngilizler daha etkili başlayacaklardır. Daha hırslı başlayacaklardır. Ee, ve biliyorsunuz Macarlar yendi. Almanlar da deplasmanda berabere kaldılar. Harry Kane gol attı penaltıdan ama çok kötü oynadı. O çok pozisyonlar kaçırdı. Şimdi burada daha etkili oynayacaklardır. Diğer iki takıma göre daha konsantre geleceklerdir. Hem puana ihtiyaçları var hem de final kaybettiler İtalyanlara karşı biliyorsunuz kendi evlerinde. Ee, ben daha etkili başlayacaklarını düşünüyorum. Bir, yani enteresan bir skor çıkabilir ortaya. O yüzden tam hani diğer türlü tahminde bulunmuyorum maçın geneline yayıp da. O yüzden ilk yarıda gol beklediğim için ilk yarı sıfır beş üstünü alacağım. Maç genelinde de enteresan bir skor çıkabilir değerli dostlar. Onun da altını çizerek söyleyeyim. Hemen geçiyoruz Lüksemburg Türkiye karşılaşmasına. Değerli dostlar, burada e, milli takımımızı biliyorsunuz. İlk maçında işte e, üç dört tane attı, dört tane attı. İkinci maçında altı tane attı. İlk maçımızda da kazandırdı bize. İkinci maçımızda da kazandırdı. En çok golü ikinci yarıda atar deplasman ekibi demiştik milli takımımız için. İlk yarıyı biliyorsunuz iki sıfır önde kapattığımız maçta ikinci yarıda dört tane attık. Yunus Akgünler, Keremler, bütün genç oyuncularımız var. Halil'i vesaire. Hepsinin ayaklarına sağlık ama şöyle bir şey var tabii ki. Bunlar bizim seviyemizde olan takımlar değiller. Ee, ve şöyle bir şey söylüyorum ben. Eğer Yunus Akgün gibi mesela Kerem'e değil de Yunus Akgün gibi gençlere biraz daha işte Doğukan Sinik falan onlara daha çok şans verirse hoca bu maçta büyük ihtimalle oynatmadığı oyuncuları oynatacaktır. Daha çok şans verirse ben daha iştahlı olacağımızı, daha çok gol atacağımızı düşünüyorum. Mesela Hakan'ı oynatmam da daha farklı kişileri oynatırım orada. Daha genç kişileri oynatırım öyle söyleyeyim. Deplasman bir buçuk üstüne alacağım bir kırk iki oranla. Milli takımımızın yine kazanacağını düşünüyorum. Ama bu bizim gözümüzü boyamasın. Çünkü bu lig yani bu seviye bizim seviyemizde değil. Bizim seviyemiz neresi işte? O Alman, Macaristan'ın yerinde biz olmalıydık Almanya ile oynarken. İnşallah oralara da geleceğiz. Ben hocaya güvendiğimi zaten söylemiştim, deklar etmiştim daha öncesinde. Yine ediyorum, yine güveniyorum. Oyuncularımıza da güveniyorum. Ee, sadece birkaç oyuncunun değişmesi lazım bence kadroda. Abicilik sisteminin kalkması lazım Burak Yılmaz'dan sonra. Bu maç özelinde deplasman bir buçuk üstüne alacağım. Lüksemburg zor bir takım mıdır? Katıdır. Evet, bazı takımlar daha zor gol atabilir ama bizim o genç oyuncularımıza işte Cengiz'le mesela Yunus'u vesaire koyduğumuzda oraya Doğ- Doğukan Sinik vesaire onlar daha iştahlı oynayacaklardır ve gol ve goller atacaklardır diye düşünüyorum. Deplasman bir buçuk üstüne alıyorum. İnşallah yanına galibiyette kendileri ekler. bir kırk iki orandan bunu değerlendireceğiz değerli dostlar. Geçiyoruz İspanya'ya değerli dostlar. Girona ile Tenerife karşılaşması vardı. Şimdi bu maç final maçı. Yani burada e, galip çıkan taraf e, bir üst lige çıkacak. Yani e, İspanya La Liga'ya çıkacak. Ama burada şöyle bir şey var. Tek ayaklı bir maç değil. İki ayaklı bir maç. Yani Girona da Tenerife'nin deplasmanına gidecek.
Şimdi Tenerife zor mudur? Zordur, evet. Ee, özellikle de deplasmanlarda daha etkilidir. Ee, onu söyleyeyim. Ama ben burada Girona'nın kazanacağını düşünüyorum değerli dostlar. bir sıfırda skor var aklımda ama isterseniz e, böyle hani sistem kuponlarınıza koyabilirsiniz. Çünkü güzel de oranı vardı. bir seksen altı gibi. Girona Tenerife maçına maç sonucu bir diyeceğim ben. Girona'nın ilk maçı alacağını düşünüyorum. İkinci maça da sonrasında bakarız zaten. İsterseniz bunu da teklikten veyahut da sistem kuponlarınıza koyabilirsiniz. Şimdi değerli dostlar, on bir Haziran Cumartesi gününün maç analiz tahminini bu şekilde bitirdik. Sizlere Japonya'dan verdik, İspanya'dan verdik ve milli takımların maçlarını verdik. Aynı zamanda bir tane de basketbol karşılaşması verdik. Şimdi burada değerli dostlar saydığımızda üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane maç vermişiz sizlere. Bunların hepsi bir kupon değil. Bunların arasından sizlerin kendi aklınıza yatan maçları kombin yapabilirsiniz değerli dostlar. Ve şunu söyleyeceğim. E, maç yatabilir. Maç tutabilir. Hepsi de tutabilir. yüzde yüz bunun hepsini tutturduğumuz zaman biz banko biliyoruz. Bütün verdiğimiz maçlar gelecek diye bir şey yok. WhatsApp grubumuza da mesela diyoruz. Diyoruz ki bütün kuponlarımız tutuyor diye gidip de onun üstüne daha da yüklenmeyin. Hani bir sonraki verdiğimiz miktar yazıyoruz ya altına. İşte ya bu adamların verdiği bütün kuponlar geliyor diye siz miktarı yükseltmeyin. Bir bildiğimiz var ki biz o miktarı sizlere yansıtıyoruz zaten. O yüzden bunların hepsi bir kupon değil. Bunların içinden maçlar da yatabilir. yüzde elli başarımız da olabilir, yüzde seksen başarımız da olabilir. Bir günde bizi değerlendirmeyin. Bizi aya vurun değerli dostlar. Aylık ortalamamız neymiş ona bakın, başarı ortalamamız. Bizi uzun süre takip edin, uzun süre kazanın. Kısa kazan, e, vadeli kazançlar her zaman hayatınızda sizlere kayıplar yaşatırır. Bu e, hayatın bütün ilkelerinde vardır zaten. Sadece iddaa için söylemiyorum. Genel anlamda söylüyorum. Kısa vadeli başarılar hiçbir zaman kâr ettirmez insanlara. Onu söyleyelim. Bizim şöyle söyleyeyim, küçük bir örnek vereyim. Bizim futbol takımlarımıza bakın. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynamıştı iki bin on ikide. Sonrasında ne oldu? Hiçbir şey. Gitti dört yedi, beş yedi geldi. Ama hangi takımlar nerelerde görüyoruz, doğru mu dostlar? O dönemler işte Leverkusen'i, Frankfurt'u neredeydi? İşte Frankfurt geldi bu sene kupa aldı. Neredeydi? O dönemler yoktu bile. Piyasada yoktu. Öyle düşün. Atalanta diye bir takım yoktu. iki bin on ikide yani böyle gözümüzün önüne soka soka Atalanta diye bir takım yoktu ama neredeler bu işte. Ee, kısa vadeli başarılar hiçbir zaman insanlara hiçbir kazanç sağlamaz. O yüzden bizi değerlendirirken öyle değerlendirin. Zaten beni anlayan ve takip eden dostlarımı biliyorum ben. E, gerektiği şekilde anlayan. Futbol konuşamayacak insanlar da zaten bir gün sonrasında videomuza gelmiyorlar bir tane maçımız yattığında. Olabilir. Onların da canı sağ olsun. Ee, tekrardan vaktinizi çaldığım için özür dilerim. Kusura bakmayın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kupon vermedi demeyin. Vereceğim kupon. O yüzden açıklama kısmındaki Telegram grubumuza gelin. Orada vereceğim kuponumuzu. Daha sağlıklı olması için. Burada da verince kazanıyor ama bugün öyle yapmak istedim. Değerli dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Umarım hepsi yazdığımız gibi gelir. Mutlu oluruz, üzülmeyiz. Görüşmek üzere değerli dostlar.